Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına oyun videosuyla çıkmadım. Bugün sizlerin karşısına yatırım yapabileceğiniz bir siteyi tanıtacağım. İlk olarak şunu söylemeliyim ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece yatırım yapanlar için yeni bir siteyi tanıtmak istiyorum. Bunun için de ilk olarak hadi gelin sitemize göz atalım. Gate.io sitemizin ismi. Tıklıyoruz. Bakın zaten ilkinde hemen çıktı istediğimiz site. Giriş yaptığımızda çok güzel bir web siteyle karşımıza çıkıyor. Şöyle birazcık aşağı inelim. Bu sitede başka borsalarda listelenmemiş birçok token bulunmaktadır. İstediğiniz tokenden siteye giriş yaparak satın alabilirsiniz. Daha çok aşağı indiğimizde ise güvenlik konusunda çok hassas olduklarını da belirtmek isterim. Tabii ki sadece masa üstünden giriş yapmıyoruz. Tabii ki mobil cihazlarımızda da giriş yapmamız mevcut. APK, Google Play ve App Store'dan istediğiniz şekilde giriş yapabilirsiniz. Hadi devam edelim şimdi. Sizlere bu videomuzda nasıl kayıt olabileceğimizi anlatacağım. Bunun için de gördüğünüz gibi sağ üstte kayıt ol butonu var. Ama ilk önce buna tıklamadan önce bir şey hakkında daha sizi bilgilendirmek istiyorum. Gateio Türkiye için destek veren bir kuruluştur. Ülkemizde gerçekleşen yangın felaketi için birçok yardımda bulunmuştur. Bunu da aklınızda bulunsun diye söyledim. Şimdi kayıt ol butonuna hadi gelin beraber tıklayalım. Sağ üstten kayıt ol diyorum. Şimdi ilk olarak tabii ki ülkeyi seçmeniz gerekiyor. Hangi ülkede yaşıyorsanız onu seçin. Büyük ihtimalle siz de benim takipçilerim olduğunuz için Türkiye'de yaşıyorsunuz. Buradan Türkiye'ye rahatlıkla girebilirsiniz. Daha sonra bir kullanıcı adı kendinize seçmeniz gerekiyor. Daha sonra e-posta ve şifre. Şifre güçlü bir şifre olması gerekiyor. Neden? Yatırım yaptığınız bir mecranın başkasının eline geçmesini istemezsiniz. Yani hiç hoş olmaz. Tabii ki şifrenizi de unutmayın. Buna dikkat edin. Şimdi şunu söylemeliyim ki şifrenizi birçok burada madde var. Bu maddeleri sağladığında ancak site şifrenizi kabul etmektedir. Ve buraya kaydolduktan sonra tabii ki şuraya bir de referans kodu var. Ben size aşağıya referans kodu vereceğim. O kodu girerek kaydolursanız eğer %40'lık bir referans kodu indirimi sağlamış olacaksınız. Aşağıda açıklamalar kısmında referans kodumu bulabilirsiniz.
Şöyle söyleyeyim bir de. Bundan sonraki dediğimizde, yani kayıt olduğunuzda, her şeyinizi güzelce girdiğinizde bir şifre daha gelecek karşınıza. Bu da fon şifresi. Fon şifresi ne işe yarar? Size kısaca bundan bahsedeyim. Fon şifresi, siz para satış ya da alım yapacağınızda o şifreyi tekrar girmeniz gerekiyor. Gate.io bunu da düşünmüş. Başka birileri bizim adımıza para satın alıp ve satış yapamasın diye. Bu yüzden de fon şifrenizi de unutmayın lütfen. Fon şifreniz ana şuraya girdiğiniz şifreden farklı olması gerekiyor. Onu da unutmayın. Ona göre tekrar bir şifre belirleyeceksiniz. İşte böyle. Sitemiz oldukça güvenilirli ve oldukça güzel bir site. Bir şey hakkında daha size bilgi vermek istiyorum. Bu da destek konusu. Destek de şöyle ki, bir sorunla karşılaştığınızda sitede ya da bir şey sormak istediğinizde desteğe mesaj attığınızda, desteğe ulaştığınızda size en geç bir gün içinde geri dönüş yapmaktadır. Bu da oldukça iyi bir uygulama. Evet, hadi gelin sizlerle bir kaydolalım. Şimdi buradan Türkiye'yi seçiyorum. Tabii Türkiye'yi bulacağım şimdi, bir dakika. <laughs> Evet. Türkiye'yi seçtim. Kullanıcı adı. Bir kullanıcı adı salladım şu an. E-posta yazıyorum. Şifre oluşturmam gerekiyor. Bu hesabı şu an yazıyorum ama bu hesap öyle bir hesap yok yani. Merak etmeyin. Tamam, şifremiz güçlü olduğunu söyledi. Buraya siz benim verdiğim referans kodu gireceksiniz. İşte fon şifresi. Tekrar bir fon şifresi belirtmem gerekiyor. Tamam. Fon şifresini belirttim. Fon şifresini size tekrar anlatmamı ister misiniz? Bu şifre alım ve satımlarda tekrar girmeniz gereken şifre. Asıl şifrenizden farklı olması gerekiyor. Üyelik oluştur diyorum. Yapbozu tamamlayacağım şimdi. Evet. Çok da başarılı tamamladım. Kendimi tebrik ediyorum. İşte güzelce kaydolduk. E-posta etkinleştirdi. Lütfen oturum açın diyor. İşte bu şekilde de kayıt olabiliyorsunuz. Ben hemen şuradan <laughs> çıkıyorum.
Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Ana sayfaya tekrar geldiğimizde eğer sizde dil yabancıysa, yani kendi dilinizin dışındaysa şunu yapacaksınız. En sağda şurada internet ikonu gibi bir şey var. Oraya girip buradan sol taraftan şu oku gösterdiğim yerden istediğiniz dili seçeceksiniz. Ben Türkçeyi seçtim. Ve sağ taraftan da kullanacağınız işte TR'yi seçiyorsunuz. Yani Türkiye'de yaşadığınız için. İşte böyle uygulamanın arayüzü de, uygulamada çok güzel. Tekrardan söylemem gerekirse bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapabileceğiniz bir uygulama gösteriyorum sadece size. Artı olarak da açıklamalar kısmında benim referans kodum var. Oradan referans kodunu siz de kayıt olarak olurken girerseniz eğer %40'lık bir referans indirimi kazanmış olacaksınız. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.